Briefing verelim o zaman. <laughs> Selam. Güzel ponçik kanadım orada. Şimdi bu üzerimde olan şeyin ismi harness, kuşam. Buna oturuyoruz. Ve kanadımızın iplerini buna bağlayacağız. Bu gördüğünüz ipler ve burada hepsi kolonlarda birleşiyor. Bu kolonları harnesimize takacağız. Karabinasına taktım. Bunu da aynı şekilde takıyorum şu an.
Benden de iyi kameraman olur ha.
<laughs> Kendisini övmekten es geçmiyor Ömer Ali.
Baksana ama açıları falan nasıl yakalıyorum.
Bunun şeyi öyle aşağıdan çek. Kanadımın ilk kalkışını yapacağım değil mi? Vay be. Güzel kanadım. Ama <laughs> nedir?
<laughs> Kanatla.
<laughs> Ona özeldi aslında. Tamam değil mi? Güzel.
Ya çek takma işte. Niye takacaksın?
Bir uçuşum olacaktı bugün ama. Tamam bitti yeter. <laughs> Uzun zaman oldu, umarım kaldırabilirim kanadımı. <laughs>
Çek bakalım. Hı. Anlat, konuş.
Bununla havalarda süzüleceğim artık.
İlk hisleri, ilk izlenimleri alalım.
Şu bir şey diyeceğim, çok güzel görünüyor.
Pembiş kanadı.
Pembiş güzel kanadım.
Kombini çekelim. Pembiş. Ayakkabılarda. Gel.
Aa pardon. Çekil.
Yık yık. Şuraya gel. Çek çek çekmeye devam et. Küçük frenle.
Çok güzel görünmüyor mu? <laughs> Evet, bilenler bilmeyenler için ben bu kanat için bayağı çırpındım, değil mi? <laughs> 5 yıllık birikime mal oldu. Ama artık uçacağız. Bugün uçamıyorum. Yani şu an için uçmayı tercih etmiyorum çünkü Babadağ'ın üzerinde biraz bulut var. Sis kapladı artık orayı. O yüzden kalkış pistinde de rüzgar da sıfırmış bildiğimiz kadarıyla. O yüzden hiç 570 lira verip de yukarıya <laughs> çıkmayı gözüm yemedi.
Eğer ekip arkadaşlarım çıkarsa çıkarım ama. Değil mi?
Aynen.
<laughs> Mecbur.
<laughs> Mecbur. Zorunlu.
Erken döndüm.
Yok yok, iyi dön. Gel bu tarafa, o tarafa gitme.
Tamam. Ama ben oraya gittim şimdi. Dün gelmişti kanadım. Dün yer eğitimi yapamadım. Biraz rüzgar da azdı. Hiç riske atmadım. Videoda var zaten, Özgür Hoca'ya kanadımı kullandırdım. Şimdi bugün de ufak bir yer eğitimi ben yaptım. Rüzgar olursa yeni bir uçuş videosuyla görüşmek üzere. Olmazsa bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.